Sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar, 29 Temmuz 4 Ağustos haftası size neler getirecek onlara bakacağız. Haftalık burç yorumuna hoş geldiniz sevgili boğalar. Aile ve ev konuları ön planda olacak. Evde ve aile ilişkilerinde beklenmedik değişiklikler yaşayabilirsiniz. Evinizle ilgili yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Haftaya bireysel planlarınıza öncelik vererek başlıyorsunuz. Ev ve aile konularına yönelik gündemleriniz olacak. Az önce bahsettiğim gibi hafta genelinde de evinize yönelik konular, maddi alanlarda oluşturacağınız planlamalar olabilir. Cuma günü kesinleşen Venüs-Uranüs karesi var. Bu da aile ilişkilerinde hızlı gelişmeler olacağını gösteriyor. Bunlar ön plana çıkabilir. Bu hafta yatırıma yönelik planlarınız varsa ya da evinize yönelik harcamalarda daha dikkatli ilerlemeye, hızlı ve aceleci kararlar almamaya dikkat edin. Pazar günü Aslan Burcu'nda gerçekleşecek olan yeni ay yine ev ve aile konularında oluşacak. Yeni planları ortaya çıkartabilir. Maddi konularda uzlaşmacı ve sistemli olmaya, aile ilişkilerinde egoyu dengede oluşturmaya dikkat edin. Sevgili boğalar, bu hafta sizin için önemli gelişmelerin yaşanacağı bir hafta olabilir. Bu hafta üzerinde odaklanmanız gereken konular ve dikkat etmeniz gereken konular var. İş hayatınızda önemli fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Yeni projeler geliştirmek ve kariyerinizde ilerlemek için doğru adımlar atmanın tam zamanı olabilir. Ancak dikkatli olmanız ve acele kararlar almaktan kaçınmanız gerekiyor. Planlarınızı detaylı bir şekilde düşünerek hareket etmelisiniz. Başarıya giden yolda size yardımcı olacaktır. İlişkiler alanında ise hareketli bir hafta geçireceksiniz. Sevgili boğalar, partnerinizle aranızdaki iletişimi güçlendirmek ve duygusal bağlarınızı daha da derinleştirmek için zaman ayırmanız faydalı olacaktır. Birlikte güzel anılar biriktirerek ilişkinizi daha da sağlamlaştırabilirsiniz. Ancak duygusal konularda da dengeli olmanız ve aşırıya kaçmamanız ya da aşırı tepkilerden kaçınmanız önemli. Sağlık konusuna bakacak olursak sevgili boğalar, dikkate almanız gereken konular var, noktalar var. Vücudunuzun ihtiyaç duyduğu besinleri düzenli olarak almanız, sağlıklı bir yaşam tarzı benimsemeniz önemli. Fiziksel aktivitelere katılarak da formunuzu koruyabilirsiniz, stresinizi azaltabilirsiniz. Ayrıca düzenli olarak da doktor kontrollerinizi yaptırarak sağlık durumunuzu kontrol altında tutmanız önemli eğer kronik hastalıklarınız varsa.
Evet, para durumunuza bakacak olursak mali konularda dikkatli olmanız gereken bir haftadasınız. Harcamalarınızı kontrol altında tutmalı ve tasarruf yapmaya özen göstermelisiniz. Önceliklerinizi belirleyerek bütçenizi doğru bir şekilde yönetmeniz mali sorunlarla karşılaşmanızı engelleyecektir. Sevgili boğalar, yatırım fırsatlarını değerlendirerek maddi geleceğinizi de güvence altına alabilirsiniz. Bu hafta kendinize zaman ayırarak ruhsal olarak da dengeyi sağlamalısınız. Meditasyon, yoga olabilir ya da sizi rahatlatan şeyler, ruhsal aktiviteler yaparak dua da olabilir, ibadet de olabilir. İç huzurunuzu artık nasıl rahatlatıyorsanız ve stresinizi bu şekilde azaltabilirsiniz. Kendinizi dinleyerek iç sesinizi duymalı ve duygularınızı ifade etmelisiniz. Böylece duygusal dengeyi koruyarak daha sağlıklı ilişkiler kurabilirsiniz. Sosyal hayatınızda aktif olmanız ve çevrenizle iletişiminizi güçlendirmeniz önemli. Arkadaşlarınızla zaman geçirerek keyifli anlar yaşayabilir ve destek alabilirsiniz. Sosyal etkinliklere katılarak da yeni insanlarla tanışabilir ve ilişkilerinizi güçlendirebilirsiniz. Eski alışkanlıklarınızı gözden geçirmek için iyi bir hafta olacak. Yanlış fikirlerden kurtulmak isteyebilirsiniz. İlişkilerinizde çekişme ve anlaşmazlık yaşayabilirsiniz. Beklenmeyen olaylara karşı da dikkatli olmalısınız, kazalara karşı. Kıskançlıklar ön planda olabilir.
Problemlere ve sıkıntılara karşı yeni çözümler üreteceksiniz.
Kayıplar söz konusu olabilir. Ameliyat olasılığı söz konusu olabilir. Hangi sıkıntılarınız varsa yeni çözümler bulabileceğiniz bir hafta olacak. Sevgili boğalar, evlilik, çocuk haberleri, yeni yaşam tarzı, yeni ev ve düzen gündeminizde olacak kısacası bu hafta. Maddi açıdan olumlu, önemli sorumluluklar alınması gerekebilir. Rahatlık kadar işlevselliğin de önemli olduğunu unutmayın. İkili ilişkiler açısından şanslı ve destekli bir dönemdesiniz. Hislerinize ve beklentilerinize göre insanlarla tanışabilir, kendinizi daha iyi ifade edebilir ve etkileşimlerin kapısını aralayabilirsiniz. Yatırım, birikim, gelecek planlarıyla da ilgilenebilirsiniz. İmzalı süreçlere açık olduğunuz bir dönemdesiniz. Şiron, Koç burcunda geri harekete başladı. Eskide kalan ve çok farkındalıkla hareket etmediğiniz olayları fark edebilirsiniz. Saklı kalan taraflarınızı görebilir ve bazı sonlanmalar yaşayabilirsiniz. Ektiklerinizin karşılığını alıyorsunuz sevgili boğalar. Fark etmediğiniz ya da adını koyamadığınız durumlar karşısında Yeni tutumlar sergilemeniz gerekebilir. Duyduklarınız, öğrendikleriniz, şahit olduklarınız bu noktada ittirici bir güç olabilir sizin için. Artık kesin karar vermeniz ve bazı insanları, konuları tam burada bırakmanız gerektiğini de bilmelisiniz. Bunu yapacak cesarete sahip olduğunuzla yüzleşebilir, yaşadığınız en verimli yüzleşmenin bu olduğunu hissedebilirsiniz. 4 Ağustos'ta Aslan Burcu'nda yeni ay olacağını söylemiştim. Ev ve aile ile ilgili konuları gündeme getiriyor bu yeni ay. Önümüzdeki hafta daha etkili olacak tabii ki hafta sonunda meydana geldiği için. Önümüzdeki hafta burç yorumlarında daha detaylı anlatırım. Evde iletişim, misafir trafiğiniz artabilir. Uzaklardaki aile bireylerinden evlilik, hamilelik ve doğum haberleri almanız mümkün. Siz de bu süreçte çocuk sahibi olabilirsiniz. Hamile kalabilir. Evli değilseniz de evlenebilirsiniz. Taşınma konusunda ailenizle bir araya gelmeniz söz konusu olabilir. Ancak çok ani kararlar almaktan kaçının ve ailenize karşı da daha yapıcı ve yumuşak bir dil kullanmaya dikkat etmelisiniz. Haftalık olumlamanızı veriyorum. Niyet edelim. Evet. Şu andan itibaren tüm olumsuz duygu, düşünce ve yargılarımı iptal ediyorum. Daha pozitif, daha mutlu, daha keyifli, daha sağlıklı, daha zengin olmaya niyet ediyorum. Evet sevgili boğalar, sağlıklı, neşeli, mutlu, keyifli, huzur dolu bir hafta geçirmenizi diliyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.